Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bir haftada iki defa yaptığım bu nefis kurabiye tarifini sizlerle paylaşıyorum. İlk olarak oda ısısında 100 gram tereyağına ihtiyacımız var. Bunu karıştırma kabının içerisine koyuyoruz. Daha sonra üzerine bir su bardağından bir ya da 1,5 parmak eksik olacak şekilde esmer şekeri ekleyip karıştırıyoruz. Böyle iyice kremamsı bir kıvam elde etmemiz lazım. Daha sonra oda ısısında 2 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtaları teker teker ekliyoruz. Bir tanesini ekliyoruz, karıştırıyoruz. Daha sonra ikincisini ekliyoruz ve tekrardan çırpıyoruz. 1,5 su bardağı un, yarı paket kabartma tozu, 1 çimdik tuz, yarı su bardağı kakao. Bunların hepsini elenmiş bir şekilde, daha doğrusu eleyerek karıştırma kabının içerisine ekliyoruz. 90 gram sütlü veya bitter çikolataya ihtiyacımız var. Fırınımız 170 derecede. Bunların hepsini güzelce eledikten ve ekledikten sonra yoğuruyoruz. Kurabiye hamurumuz hazır olduktan sonra üzerini streç filmle kapatıp buzluk kısmında 10 dakika dinlendiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi böyle hafif cıvık, yapış yapış bir dokusu var. Buzluktan çıkardıktan sonra içerisine küp küp doğradığımız 90 gram çikolatayı ekliyoruz. Elimi çok azıcık yağlıyorum ki yapışmasını engellemek için. Yağladıktan sonra yuvarlak yapıyorum, ortasını açıyorum. İçerisine beyaz küvertür çikolata koyup tekrardan yuvarlıyorum. Bu şekilde hamurum bitene kadar devam ediyorum ve daha sonra önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında 12 dakika kadar pişiriyorum. Daha fazla kesinlikle değil. Fırını kapatsanız dahi içinde tutmayın, sertleşmesini istemiyoruz. Çünkü böyle birazdan da göreceğiniz üzere içi akışkan beyaz çikolata dolgulu nefis çikolatalı bir kurabiye arıyoruz. Bu kurabiyemizin adı Amsterdam Cookie. Yiyenlerden tam not alan, kahve yanına, çayın yanına yakışan nefis bir tarif oldu. Denerseniz asla pişman olmayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.